Petekleri ayarlamak için petek işaretine bir defa basıyoruz. İstediğimiz sıcaklığa getiriyoruz. OK tuşuna bir defa basıyoruz. Mutlaka OK tuşuna basacaksınız. İstediğiniz dereceye getirdiğinizde mutlaka OK tuşuna basacaksınız. Yoksa hafızasına kaydetmez. Çeşme işaretine bir defa bastık, musluk işaretine. İstediğimiz dereceye getiriyoruz sıcaklığı. İçerinin sıcak su derecesi bu. OK tuşuna basıyoruz. Herhangi bir arıza durumunda gaz açık, su barı 1,5'ta olması lazım. Herhangi bir arıza durumunda şu yukarı ok tuşu ve aşağı ok tuşuna aynı anda 8 saniye 10 saniye basıp resetlemeniz gerekiyor. Sigortadan indirmenizi tavsiye etmiyoruz. Bu açma kapama tuşundan açıp kapatırsınız. Su barı 1,5'ta şu an iyi ayarladım ben. Eğer ayda bir, iki ay, ayda 2-3 defa falan şu biraz düşebilir, o normaldir ibre. Bunu doldurma musluğunu sola doğru çeviriyorsunuz. Sola doğru 3 tur 4 tur çeviriyorsunuz. Suyunu basıyorsunuz. Geri kapatıyorsunuz. Bu sıcak su borusu. Bunu kapattığınızda güneş enerjinin sıcak su vanasını açıyorsunuz. Güneş enerjiyi kullanıyorsunuz. Güneş enerjinin sıcak su vanasını kapatıyorsunuz. Bunu açtığınızda kombide kullanıyorsunuz sıcak suyu. Her ikisi aynı anda açık olursa taşma yapar. Sürekli su basar cihaz yukarıya. Güneş enerji. Peteklerinizi iptal etmek istiyorsunuz mesela. Petek işaretine bastınız. 30 derecenin altına düşürüyorsunuz. Off çıkar. Okeyliyorsunuz. Petekleriniz iptal ama sıcak suyunuzu kombiden kullanabilirsiniz. Sadece petekler ısınmayacaktır. Açmak için petek işaretine basıyorsunuz. Yukarı ok tuşuna basıyorsunuz. Okeyliyorsunuz. Anlatacaklarım bu kadar.